Bugünkü etkinliğimiz mikroplar nasıl kaçar? Malzemelerimiz bunlar. Tarçın, sabun, su ve bant. Miraç, şimdi bu bandı birlikte yapıştıralım mı?
Evet.
Hadi. Tam buradan yapıştırıyoruz.
Şimdi ters.
Şimdi döndürelim. Suyu da ekleyelim. Hadi. Böyle yavaşça katıyor, dökülmesin değil mi? Evet, tamam.
Şimdi tarçın, tarçın.
Evet. Her tarafına dök.
Tamam.
Dök, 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 dök. Buraları da dök. Tamam, yeterli. Şimdi sabundan bir miktar alalım.
Aa!
Tamam. Böyle batır. Mikroplar nasıl kaçtı? Mikroplar nasıl kaçtı Miraç? Görüyor musun?
Mikroplar yürüyor. Öğretmenim seni çok seviyorum.